Efendim Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu, mutlu günler dileklerimi sunuyorum. on dokuzu yirmi beş dakika geçerken saatim. Doğru Adam Erdem olarak neredeyim? İzmir'de. İzmir'in Dikili ee, ilçesi. İlçe diyebiliyorum, doğrudur. İzmir Dikili ilçesindeyiz. Bakın burada Dikili'de burası sahil e, yürüyüş yolu. Burada e, tur tekneleri kalkıyorlar. Bakın şöyle. Hafta sonu bin beş yüz, hafta içi de bin üç yüz liraya saat on birde kalkıp yedide, yani on dokuz dönüşlü turlar yapıyorlarmış. Adalar, yani yine aynı Ayvalık'taki gibi adalara uğruyorlar. Bakın şöyle burayı da göstereyim. Yani şöyle. Şu havuz güzel. Şu havuz güzel. Bakın Dikili merkezde. Evet, aldık, çantamız da orada, o da riske. Şöyle dönelim. Burası bakın şu anda tekne geziden döndü bir tanesi. Şu benim Kaptan Sparrow'um değil mi? Bakın şu Kaptan Sparrow, yanında da bir tanesi daha böyle şey var ya, bir, o da diğer gemi. Değişik böyle şeyler koymuşlar. Maket heykeller. Dikkat çekici olsun diye. Yani süslemişler. Yani iyi bir güçlendirmişler görüntü olarak. Modifiyeli yani tekneler. Ee, sıradan olanlar da var. Bakın şöyle göstereyim. Daha böyle hani hepsi gezi tekneleri bunların. Özellikle buraya böyle çekiyorum ki gezi tekne, teknelerinin olduğu alan bu. İzmir Dikili'de, sahilde. Geldiğiniz zaman buralardan işte buradan şu anda bin üç yüz lira hafta içi, bin beş yüz lira hafta sonuymuş tekne turu. on birde kalkıp on dokuzda dönüyor aldığım bilgiye göre. Burada tekne turlarına bu fiyatlara katılabiliyorsunuz. Adalara uğruyor. İşte birkaç tane ada var. Oralarda bir de yüzme molası falan veriyor. Yüzmeye gidiyorsunuz orada, yüzüyorsunuz <laughs> yarım saat. iki Ağustos iki bin yirmi beş günlerden cumartesi on dokuz otuza gelirken artık saatimiz yavaş yavaş. Doğru Adam Erdem olarak İzmir'de, Dikili'de e, gezi teknelerinin, yatların, işte tur, turların olduğu, tur teknelerinin kalktığı alandayız. Sahil kısmı burası. İşte merkeze doğru yürüyorum. Orada da birkaç video daha çekeceğim. Olayı bitireceğim. Şöyle de alınsın, görülsün. İzmir Dikili. Evet, yani biliyor musunuz, nasıl, nasıl bilirsiniz bilmezsiniz bilemem ama işte bu şekilde durum bu vaziyette. Efendim Doğru Adam Erdem olarak İzmir Dikili'den hepinize mutlu akşamlar. Tekrardan bir başka videoda görüşmek üzere.